altı yüz yıl üç kıtaya hüküm sürmüş, adalet götürmüş bir anlayışı yok etme adına tüm dünya devletleri Osmanlı'yı küçültmüşler, daraltmışlar. İçten bir ruh, bir milli uyanış gerekiyor. yüz iki yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk Anadolu'ya bir yolculuğa çıkıyor. İşte bizlerin de bugün burada yapacağı bu yürüyüş bin dokuz yüz on dokuzda yapılan o özgürlüğe, bağımsızlığa giden yürüyüşün bir benzeridir. Bu da dünyadaki zulüm gören insanlara buradan işte mesajı böyle veriyoruz.
Atatürk ulusal bir şahsiyet değil, uluslararası bir şahsiyettir. Tüm dünyadaki bulunan gençlere bıraktığı miras özgürlüktür.
Bugünkü yürüyüşümüzde yetmiş farklı ülkeden gençlerimiz burada. Uluslararası Murat Uyangör Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri buraya katıldılar. Onlar da yüz iki yıl önceki ruhla, o günün şartlarında Anadolu'ya çıkıştaki hedef bağımsızlık, özgürlük ruhuyla yine aynı şekilde tüm dünyaya zulme dur diyor, barışa selam diyor.